Doğa, hiç şüphesiz ki mucizelerle doludur. İçinde yaşattığı bu mucizelerin nimetlerini asırlardır insanoğluyla paylaşmaya devam ediyor. Yeşili, maviyi, şeffaflığı sonsuz bir döngü içinde yaşatan ve ilham kaynağı olan doğa, biliyoruz ki insanoğlu emeğiyle birleşirse gelecek nesillere bırakılan en büyük miras haline gelecektir. İşte biz de tam bunun bilincinde olarak ürettiğimiz sulama sistemlerini dünyanın birçok ülkesine ihraç ediyoruz. bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana güneşle yaptığımız mesaide başarılarımız da su gibi aktı ve toprağa saldığımız köklerimiz her geçen gün daha da güçlenerek büyüdü. Atlantis olarak başarılarımızın izlerini tüm dünyaya taşımaktan gurur duyuyoruz. Atlantis, güçlü adımlarla hep daha iyiye.